Sevgili canlar ve yeni yetişen genç arkadaşlar, sizleri sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Bu sene yaptığımız ikinci muhabbet akşamına hoş geldiniz. Değerli genç arkadaşlarım, sizlerle beraber yeni açılan cemevimizde beraber olmaktan, bir şeyleri paylaşmaktan gurur duyuyorum. İnancımızı, öğretimizi en güzel bir içinde öğrenip bu cemevi altı, çatı altında yaşayacağız. Umarım bugünkü akşamınız hoş ve güzel geçer.
Sendin buraların şanlı ağası, talan oldu gitti Haran ovası. İyi günün, iyi günün dostu çekti sefası. Canım ciğer dostlarım hani? Güvenmeyin dostlar dünya malına. Benim bakın şimdi müşkül halıma. Harcadım ömrümü dostlar yoluna. Canım ciğer diyen dostlarım hani? Ey ağalar beyler size de kalmaz. Dönerler dönerler Pir Sultan dönmez. Hak yoluna giden yiğitler ölmez. Canım ciğer diyen dostlarım bilmez. Pir Sultan Abdal.
Dönen dönsün, koyun beni hak aşkına yanayım. Dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Yolumdan dönüp de mahrum kalayım. Dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Kadılar müftüler fetva yazarsa, işte kement, işte boynum asarsa, işte hançer, işte başım keserse, dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Bir gün mahşer olur, divan kurulur, suçlu suçsuz varsa orada bulunur. Piri olmayanlar anda bilinir. Dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Pir Sultanım arşa çıkar ünümüz, o da bizim ulumuzdur pirimiz. Hakka teslim olsun garip canımız. Dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Pir Sultan Abdal.
Güzel aşık çehremizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Yemeyenlere kalır naçar, gözlerinden yaşlar saçar. Bu bir demdir, gelir geçer, duyamazsın demedim mi? Pir Sultanım der şah, şahımız, Hakka ulaşır ahımız. On iki imam Ruhumuz uyamazsın demedim mi?
Computer. Eşek.
Musikinstrument.
Blume.
Yazıyorum. Schreiben, malen, zeichnen.
Abschreiben.
Googeln.
Tastatur drücken so.
Tippen. Schreiben. Computer schreiben.
Spielen.
Filme angucken.
Beim, beim
Ohrfeige.
Weißt du.
Tastatur, Handy spielen, Handy.
Malen, schreiben, Handy spielen.
Handy spielen. Handy,
Handy.
Handy spielen.
Ja, zehn Punkte.
Alle.
Malen, zeichnen. Malen. Zeichnen.
Schreiben.
Malen. An die Tafel zeichnen. Tafel zeichnen. Kreide.
Mit einer Mülltonne rumschwingen.
Tätowieren.
Fußball, alles.
Graffiti.
Mit der Hand schütteln. Schreiben. Malen.
Rechnung!
Etwas schreiben.
Rechnung! Rechnung! Rechnung!
Rechnen. Mathe. Rumlachen und Deutsch.
Mathematik!
Nein!
Tippen, tippen, tippen. Du darfst nicht an.
Aber ich hab neun und zwölf. Äh, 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 Gewichte heben, Gewichte schütteln.
Nein, etwas schütteln.
Malen.
Malen, zeichnen.
Ayran schütteln.
Zeichnen.
Kein Ayran.
Basteln.
Bitti, bitti, bitti.
Oğlum.
Bitti bitti.
Pfeifen.
Sportlehrer. Aus. Gelbe Karte.
Fußball spielen, Rote Karte, Foul.
Foul.
Zwei, zwei rote Karte. Schiedsrichter.
Ja. Ja, Mann.
Alina.
Alina, kaç yaşındasın Alina?
Sekiz.
Sekiz yaşındasın. En sevdiğin müzikler hangisi?
Hiçbir şey. Türk müzikleri.
Türk müzikler. O zaman başlıyoruz bir tane. Başla diyorum. Bir tane en sevdiğin müzikten başla. Değiştir deyince değiştireceksin.
Ey, ich will nicht singen, Mann.
Ha. Evet. Başlayabilirsin.
Gelin canlar bir olalım, münkire kılıç çalalım. Gelin canlar bir olalım, münkire kılıç çalalım. Mazlumun hakkını alalım, mazlumun hakkını alalım. Tevekkül
Allah, tevekkeltü Allah.
Değiştir. on, on saniye de zamanın var, değiştir. Bir tane bulman lazım.
Benim Kabe'm insandır. Her nenni nenni dost nenni, Kur'an'da kurtaran da. Her nenni nenni dost nenni, İnsanoğlu insandır. Her nenni nenni dost nenni.
Değiştir.
On tane mi yapalım?
on saniye zamanın var, değiştirmen lazım.
Vah Hüseyin'im, Şah Hüseyin'im, şehit düşmüş Şahı Merdan Şah Hüseyin'im, Şah Hüseyin'im.
Aline'ye candan bir alkış çalıyoruz.